Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine tekrardan bu sefer ben tatacağım.
Merhabalar.
O bana tattıracak yani. Başlayalım.
Tatacağım şeyler arkada arkadaşlar.
Evet, ben gözümü kapatıyorum.
Vallahi bu turda bir sürü şey var. Ee, ve e, böyle legüm falan.
Ay gözüm.
Ya tamam <laughs> yapma.
Haydi tattır.
Öncelikle
Ay çok güzel, çok heyecanlıyım.
durun arkadaşlar.
Aa,
Gösteriyorum arkadaşlar.
ee, hmm, fındık.
Ne? Fındık değil.
Ceviz.
Evet. Yap. Ee, <laughs>
Su.
evet.
Tadından belli oluyor. <laughs>
Tadı yok ki suyun.
Evet işte. Biliyorum hiç benzemiyoruz ikimiz.
Aa, dur. Göstermedim arkadaşlara. Neyli, neyli bir şey olduğunu şey yapmalısın.
Hmm, en sevdiğim. Cips ama hamburgerli en sevdiğim.
<laughs>
Hmm, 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 hmm.
Çok güzel.
Benim tadımdan hiç kaçırılmış. Benim en sevdiğim şey. Evet, tekrardan gözümü kapatmalıyım.
Daha var bakalım seni ne şeyler yakalayacak. Yani
Hadi hadi. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Çok sıkıcı.
şu böyle şey. Böyle.
Şık bu.
Neyle?
Hmm, barbekü.
Aha.
Ay, hiç sevmem ben bunu.
Aha. Tı tı tı. Şimdi ben sana böyle.
Ay, ne bu? Aa. Abi çok sık.
<laughs>
Evet. Limon.
Evet.
Evet. Hmm. Ay, çok ekşi. Ah. Acaba bu sefer ikisi ne? Dur birazcık sıkayım. Aa. Acaba bu ne? Ay, çok merak ettim.
Vah vah.
Bakamıyorum ki bundan, bunun yüzünden. Ne ya? Bu ne? Gül peyniri.
Evet.
En sevdiğim. Hmm, hmm.
Bir tane şey kaldı galiba. Evet.
Hmm.
Tamam tamam. Hepsini bitirme, poşete koy.
Hmm. Hmm.
Hadi. Daha bir tane daha var. Neyse bunu böyle koy, kenara koyalım.
Hmm. Açayım mı ağzımı?
Dur. E, bu ne be?
Yenecek bir şey mi?
Evet tabii ki de.
Evet, tamam. Acaba ne? <laughs> Bu bir şey gibi kokuyor. Hmm. Ne gibi kokuyor ya? Portakal.
Hayır. Ya zaten kokusundan anlamamalısın. Yemelisin.
Ay, çok güzel koktu ya. Çok güzel koktu.
Hadi.
Ay. Ay senin pardon sayın seyirciler. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Allah.
Beni zehirlemeye çalışıyor. İkizim hem de bu benim.
<laughs> Ay yanlışlıkla bir şey yaptım.
Hadi versene ağzıma. Ne yaptın?
Ay böyle kabuklu yiyebilir miyiz?
Hayır. Allah Allah. Allah Allah.
Ama bak böyle ısıracağım üstten.
Ben nereden bileyim üst neresi şurada?
Bak üst burası. Isır. Isır.
Ah.
Ah!
Hmm. Portakal?
Hayır.
Hmm. Hmm.
Portakal değil.
E, mandalina. Kan mandalinası.
Hmm. Kan var içinde.
Evet arkadaşlar, kan mandalinası gördüğünüz gibi.
Ben greyfurt sanmıştım.
Ee, ne aldığımız bu.
İlk önce mandalina dedim onlara. Sonra greyfurt dedim. Sonra da yine mandalina dedim galiba. Ay ben bunu çok seviyorum.
Hmm. Hmm. Çok ekşi bu. Neyse arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoya. Aa, çok unutmayın abone olmayı, yoksa sizi öldürürüm.